Ne oluyor?
Abi daha çıkmadı oyun ya.
Tamam ikisi ondan sonra bir birincilik falan patlayabilir. Lan bir RDR mi yapsak Eray bugün ya? İkimiz girsek-
Ben oynarım. Kanka RDR inanılmaz sarıyor ya. Oynarım ben.
Aa vallahi bir at da süreriz abi.
Bizim diğer döller de var ya, onlar da gelir. Fuat filan buradaydı, oynuyordu onlar da.
Olur tamam olur. Bakarız bir tamam.
Love'dı.
Ayıp.
Aç kameranı söyle.
Öyle olsan. Abi aslana ulaşmaya hala çalışıyoruz değil mi?
Kamera kapalı da.
Aradım kardeşim.
Helal olsun lan size, helal olsun lan. Helal olsun lan. Helal olsun, şampiyon işte burada be.
Ben bu videoyu yine 1080'de izliyorum oğlum.
Çok iyi ulti.
Görmedim.
Benim hak ettiğim
Drop giriyor da.
Drop yok beyler, drop yok. 1080'de izliyorum ya. Niye öyle anlamadım
şey bu, ben size söyleyeyim. Ben biraz şöyle kalsa ya.
İşçisin sen işçi kal. İşçisin sen işçi kal.
İstikbal yaylı yataklarında zevki İnanılmaz.
Ya bunun üstüne bu mu girilir Cyber ya? Tüm var ya ortamın valla duygunun hissiyatın anasını s**tin ya.
Bugün çok özel bir konuk var aramızda. Onun videolarını izleyerek büyüdük. Bayılıyoruz ona. Türkiye internet mizahına katkıları çok önemli. Müthiş bir insan. Sevgili Educator bizlerle falan. <laughs> Ben de Volkan Aga esprisi yapacaktım. Mustafa'dan çaldım diye düşünmeyin diye yapmadım onu.
Buradan en son silah milah gözükmüyordu. Hiçbir şey gözükmüyor.
Duyarsan abi.
Allah'ım panik atak geçirdim. Panik atak geçirdim Lovo ha.
Anlıyorum. Ne bu ya?
Kaldı bir tık ama.
Yok lan Eray ne valosu oğlum, manyak mısın ya? Bugün olmaz oğlum, bir de eğim de yerinde değil benim bugün, biliyor musun? Ya baba nasıl drop ya? Oğlum ne drop'u ya? Bende hiç gözükmüyor verilerde öyle bir şey. Bize böyle bilgi gelmedi arkadaşlar. Gözükmüyor verilerde öyle bir şey. Bize böyle bilgi gelmedi arkadaşlar. Allah Allah ya, gelmedi mi sana öyle bilgi? Bize böyle bilgi gelmedi arkadaşlar. Allah Allah ya, gelmedi mi sana öyle bilgi? He gelmedi. Allah Allah ya, gelmedi mi sana öyle bilgi? He gelmedi. Allah. Oğlum bir şey diyeceğim. Yok drop murop. Yok baba drop murop yok ya. Bak deli ettiniz beni yine ha.
Adam içeride.
Short'a gitti.
Short'a girdi.
Ekranı biraz kıstım oldu lan.
Anasını satayım bir oyun oynayacağız.
Ay kim ağrı girdi lan. Ay, çok kötü lan. İyi götüne girmemiş var ya yeminle.
Bence o götüne girdi bu arada.
Çok iyi anmış, güzel.
Ya bu da ayrı hasta ya. Durdum durda çalmaya başladı.
Priz kes lan. Bu Memci Jirox'un doğum gününe özel yapmış olan videoda Priz'i
Yayınında izliyor olacaksın. Hatta şöyle göstereyim. Chat'te şu an mesela şu duvar kağıdını hatırlayanlar ve şu Legendary prizi
Çocuğuna 150 kişi video çekti. Prizi gördü, ağlamaya başladı. Hiçbirimize tepki göstermedi.
Ya çok güzel. Allah gene korktum. Bir şey söyleyeyim, gene korktum ya. Allah belasını versin bu kadının hakikaten ya.
Akşamlar devamı sesi.
Yüksek ihtimal Egemen'le Kring s**iyor şu an sizi. Çünkü az önce gözü nasıl biterdi?
Aa, oyun biterdi. İki
Oyun biterdi abi bu arada.
Bitmezdi oğlum bu. <laughs> Bra, bra, bra.
Şirine, Şirine, Şirin Papa, Şirin Papa, Şirine.
Siksin o Şirin'i amına kodumun çocuğu.
Punky'den seni etkileyebiliyor mu Punky mesela verdiği cevaplarla?
Benim içimdeki boşluğu doldursun bana yeter.
Tabii ki de sorun olmaz. Ben kedilere bayılan bir adamım.
Harika o zaman. Beraber çok güzel anlaşacağımızı düşünüyorum ben Uğur'cum.
İnşallah Sinancığım.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Çok etçil birisi olduğundan bahsedildi bunca zaman. Ben vejeteryan besleniyorum. Ama senin için ağzıma et alırım, yutmam, geri çıkartırım. Alırım, çıkartırım.
<laughs> Punky doldurabilir misin peki içindeki boşluğu Sinan'ın?
Filming a live vlog. We're just figuring out. So.
Some more of this bitch.
Aa! Aa, bir round daha varmış.
Yani takım arkadaşlarımızın söylediğine göre de işte bir takım da var ki muazzam bir fair play ile bizim fair play'imize karşı muazzam bir fair play ile geri dönüş yaptılar. Onlara da ayrıca teşekkür ederim. Kaptan, istersen sen burada devral bir onlara da bir teşekkür et final maçı sonrası.
Kime abi, anlamadım ki.
Hangi takıma?
Ben mesela beni yani.
Nefesim geliyor.
Ya sen oğlum sen ne adamsın Eray ya.
Ya ne orospu, sen beni öptün, ben de seni öpecektim.
Abo Eray.
<laughs> Söyleme sakın.
Oğlum senin 2 yıl önce daha saçın açılmaya başlamış tepesi.
Oldu orospu çocuğu için. Söyleme. Sakın.
Şu an nasıl?
Hayır yapma.
Ay sen kel mi olacaksın?
Yapma.
Oğlum 18'inde saçın böyle dökülüyorsa.
Lan burada 18 bile değildim amına koyayım.
Babanda saç var mı?
Babamda amcamda ortalarında saç seyrek.
<laughs> Şey diyeceğim. Oğlum senin orta giderse nasıl olacak? Arkadaşlar hemen usta
<laughs>
shopçuları bekliyorum. Eren'in saçının ortası giderse ne olur?
Kanka, Aynen. Nasıl olacak biliyor musun? Ahmet Kural'ın var ya filmi. Düğün dernekteki halini açsana.
<laughs> Eren sana bir şey önerebilir miyim demiş Flank.
<laughs> Efendim.
Baba Shift bas izle BBL var. Shift bas izle.
He kanka şey o. Atarım ben sana onu, dur. İzle videonu.
O ne demek ya? Shift bas Shift basıyorum amına koyayım bir şey.
Video.
İzlerken mi shift? Ne diyorsun lan? Shift bas izle.
Kemal, özeline bak. Şöyle olacağım amına koyayım.
Sen vallahi sen böyle olacaksın ha.
<laughs> Kemal bana bir saç ektirmek lazım ya. Var mı bir yer?
Var bu arada, harbiden var.
Diamond hair mi kullan? Oluyor mu? Diamond.
Da yeri gelmiş ya bunda var ya, bugünü bekliyordum yani 3-5 gündür.
Sizin adına.
Bir saniye.
Balonu patlatıyoruz.
Aynen, balonu bir patlat artık.
Balon var mı peki? <laughs> Oradaki yerde. Bir tane de balon patlatsak.
Ya senin belanı sikeyim ben
Hayır ya. Ya hayır ya. Kanka ektirelim. No, yani yaptıralım bir şey.
Kanka gerçekten bulmak lazım ya.
Oğlum birden okul müdürü oluyorsun sen. Vallahi diyorum bak.
<laughs> O da bunu amına koyayım değil mi böyle şey yapıyorum.
Ne istediğine bağlı. Sen köpük istiyorsun. Çalkala. Baş parmağınla da ittir çalkalarken. Baş parmağınla ittir şöyle.
İttir kafa.
Hortum ağzı kapatır gibi.
O ses neydi lan?
Balon patladı. Let's go.
İyi patladı. İyi patladı.
Nice ya, bu Twitch var ya çok eğlenceli bir yer oldu gerçekten yani ya.